Eymen.
Ben anne bırak bırak ben.
Eymen.
Bırak bırak bırak. Ya anne. Ya, ben istiyorum.
Tamam, vereceğim ben sana. Ne bu, kocaman bir ayı mı? Bir sonrakini sen çekersin.
Tamam.
Abi seni çekmek istiyor. Seni çekmek istiyor.
Anne geriye geriye mi gidiyor bu? Ama bu geriye geriye buraya buraya mı gidiyor?
Evet.
O zaman niye gelmiyor?
Sana bakıyor bak kardeşim. Eymen. Eymen Asaf.
Evet, adam fıtı fıtı. Hadi hadi hadi.
Abi mi seni çekiyor? Ne bu, ayı mı?
Ayı ayı ayı.
Kocaman ayının kucağında. Ne, ne seviyorsun?
Ana çok tatlı. Diyor ki abi ben seni çok seviyorum.
Ne seviyorsun? Sen abini çok mu seviyorsun?
Hadi gel gel gel.
Sen onu seviyor musun abisi?
Seviyorum. Çok tatlı. Çok tatlı. Hadi.
Ne yapıyor? Ne? Ne?
Geliyor geliyor.
Ne oldu?
Anne sen basma, tamam mı?
Sen basıyorsun, ben karışmıyorum sana.
Hadi gel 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 gel.
Bu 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 bu.
Bu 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 bu.
Bu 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 bu.
Bu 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 bu.
Bu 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 bu.
Gelmek üzere gelmek üzere gelmek üzere gel mama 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 büyüyor.